Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ben Hanzade. Şu an beni izleyen izleyenlerim, e, sizlere kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Güzel bir çarşamba gününden. Rabbimin nuru, bereketi, kalbinizden, gönlünüzden ne geçiriyorsanız da Rabbim böyle sizi aydınlığa çıkarsın. E, kalbinizden neyi geçiriyorsanız dilerim böyle o güzel enerjileriniz bana yansır. E, biliyorsunuz ki siz değerli izleyenlerim uzun zamandan beri buradayız e, ve bununla beraber niyetiniz, dileğiniz ve kolektif bir bakım bu. E, ve bu kolektif bakıma niyete dahil olmanız için niyetiniz niyetimdir diyerekten yorumlar yapacağım. Bu video sizin ne zaman karşınıza geldiyse siz o yanları baz alın. Enerji, mesaj uymuyorsa iptal edin. Sonuçta fallarımız bireysel değil, kolektife hitabendir. Kolektife ışık, kolektife şifa olsun. Biliyorsunuz ki duru görü hislerimle e, konuşan bir yorumcuyum. Bu video ne zaman karşınıza geliyorsa sevgili dostlar, işte o an baz alın. E, sizleri çok seviyorum, dilerim. Ee, Yüce Rabbim sizleri ve sevdiklerinizi koruyup kollasın. Kötü niyetli, art niyetli, kibirli, egolu, şımarık, narsist, manipülasyoncu ve sizlerin gıyabında konuşup sizlerin enerjisini düşüren, şerli, inli, cinli düşünen kişilerin oyunlarından da koruyup kollasın. Sizler adına dua eder, sizlerden de dua beklerim. Siz değerli izleyenlerim. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Tabii ki alma verme dengesi benim için çok önemli. Videoyu izleyerek, kanala abone olarak, tüm bildiri seslerini açarak burada benimle olan e, tüm daim dostlarıma da ayrıca selam olsun. Ve e, siz değerli izleyenlerim, duru görü hislerimle yorumlar yapacağım. Kesinlikle şirk koşmuyorum. Bunu da ayrıca belirteyim. Güzel bir nasibiniz, kısmetiniz var hanenizde. Sizin adınızda, soy isminizde de olabilir. Y harfi, G harfi, D harfi, E harfi, özellikle burada C harfi ve I harfi çok net yansımış. İsminizde, soy isminizde olabilir. Devenizde yansıdığı için devenizle alakalı deve yükünde bolluk, bereket, nasip, kısmet ve burada e, yoğun olarak atalarınızdan da belki bir parayla alakalı bir mahkeme, parayla alakalı beklentileriniz var ise nasibiniz, kısmetiniz kapınıza gelmiş diyor. Burada bir arkadaşlar yirmi dört rakamıyla beraber e, bir sonuç, bir müjdeli haber yansıyor sizlere. Şöyle bir belirtmek isterse, şimdi ben çok e, şunu da belirtmek istiyorum ki yorum yaparken, beğeni atarken niyetinizle, dileğinizle dahil ederek e, yorumlarda şunu da E, samimiyetine ihtiyaç duyduğunuz bir kişi var ve e, şu şu aralar biraz böyle bir bocalama yaşıyorsunuz, boşluktasınız. Burada yansıyanlar var. Çok istediğiniz niyetinizle alakalı bir duanız, niyetiniz var ve burada e, çok istediğiniz niyetinizin, dileklerinizin, dualarınızın gönlünüzden geçirdiğiniz, düşündüğünüz, beklediğinizle alakalı burada Rabbim önünüzde inşallah tez vakitte selameti nasip ederken olumsuz düşünen, sizi sıkıntıya sokan, kapalı B, Y, N, Z, E, bu kişinin oyunundan, nazarından korusun. Çünkü çok istediğiniz, niyetlendiğiniz, dileğiniz, duanız burada arkadaşlar on beş vakit içerisinde kabul olacak diyor ama kapalı bir kadın oyunundan, hilesinden sizi, e, niyetinizdeki kişiyi koruyup kollasın inşallah. E, ve bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Aldık kabul ettik yazabilirsiniz. Belirtmek istiyorum ki bu aralar çok fazla kaygı taşıyorsunuz. Kaygılarınızla ve, e, ve bununla alakalı e, bazı e, yargıla, yargılamalar içerisindesiniz. Şu an için sabırsız, yüreğiniz daralmış gibi gösteriyor tabii ki bu beklediğiniz her neyse, istediğiniz her neyse e, ve sanki böyle bir köşeye sıkışmış olarak yansımış enerjidesiniz. Haklısınız, ferahlamalar, açıklamalar ve burada bir de selamet e, habercisi geliyor. Bunu da bir belirteyim. Ve bir şeyi bekliyorsunuz. Evet, sabırsızlanmışsınız. Evet, ne zaman olacak? Artık ben beklemek istemiyorum. Artık ben yoruldum. Artık oluyorsa olsun gibi e, böyle bir düşünce içerisindesiniz. Ama e, şunu belirtmek istiyorum ki gerçekten çok net e, beyaz bir haberiniz var. Beyaz bir kağıdınız var. Size böyle bir selamet haber bekliyor. E, Yüce Rabbim sizleri e, tecellisini tez vakitte sunsun. O güzel yüreğinize burada dua etme isteği veriyorsa bu da kabul olunacak anlamına da geliyor. O yüzden pes etmeyin sevgili izleyenlerim. E, çok tedirginsiniz, acabalarla dolusunuz. Özellikle kafanızdaki sorular bitmiyor. Kafanız e, bir türlü sakinleşmiyor. Kendinizi çok yorgun, melankolik, sanki böyle depresyondayım gibi mi hissediyorsunuz? E, burada çok yoğun su grubu ve ateş grubu enerjisi hissederken toprak grubu da çok ağır basıyor. Ama burada ay burcunuz, güneş burcunuz, öz burcunuz da olabilir. E, şimdi öyle bir sorular soruyorsunuz ki kafanız sakin değil. Kafanızdaki sesler, kulağınızdaki uğultular, Sizi gerçekten üç vakittir çok zorladığını bana gösteriyor. Çok rahatsızsınız bu durum içerisinde. Siz gerçekten tam bir rahat erecekken, tam burada bir selamet, artık böyle huzurluyum diyecekken bir sıkıntıyla karşılaşmışsınız. E, bu sıkıntı S ve K harfinde, M ve N, Z harfinde bir kadın. E, bu kadın e, kumral tenlerde, kısa saçlı, omuzlarına kadar, hafif böyle sırtıyla bağlantılı bir problem olan balık etli bir kadın. E, yani burada yanlış anlamayın lütfen, kiloyla alakalı yansıdığı için belirtiyorum. Balık etli bir kadın sizin üzerinize negatif bir çalışma yapılmış olduğunu burada gösteriyor. Çünkü elinde böyle bir etki var ve bunu da iyi niyetli kullanmamış ve bununla bağlantılı sıkıntıları temizleyip feraha çıkmak istiyorsunuz. Ama bu kişi size karşı bazı şeyleri tuttuğu için burada bir işlem yapıldığını ben hissettim. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Çok rahatlayacakken, çok böyle huzurlu olacakken yaklaşık burada e, böyle bir dokuz vakittir sıkıntıya düşmüşsünüz. Ama lütfen sakinde kalın e, ve bu negatif enerji çalışmasını yapanı siz çok iyi biliyorsunuz. Çok da iyi tanıyorsunuz. E, bunu da belirtmek istiyorum. Yanında da e, şöyle belirtmek istiyorum ki düz suratlı, yani ince suratlı, iri gözlü, böyle keçi sakallı da olabilir bir erkek var. Bu kişinin yanında bir erkek, bir kadın sizinle uğraşıyor e, ve bu erkek de gerçekten sıkıntılı bir kişi. Bunlar büyük ihtimal sizin ya akrabanız ya yakın çevrenizden kişilerdir. Ama iyi olmayın e, ve burada huzura ermeyin. Burada sıkıntıya düşün, dara düşün, zora düşün. Bunlar da keyif alsın. Zaten biliyorsunuz şeytan kişinin göğüs kafesine burada yerleştiğinde maneviyatı sıfır olur ve bu kişi maneviyat olarak sıfır ve bu kişiler kötülükten besleniyor. Kişiler mutsuzsa karşısındakilerin de mutsuzluğundan beslenen, sevinen kişiler bunlar, sizin bildiğiniz, tanıdığınız kişi. Bu yüzden lütfen bol bol Ayetel Kürsi okuyun. Ne kadar çok okursanız o kadar iyi. Amene Resulü o kadar çok okuyun. Her akşam okuyun. otuz üç defa bir bardak suyu okuyun. otuz üç Ayetel Kürsi okuyun. Felak ve Nas surelerini okuyun için lütfen bunu yapın. Çünkü bunu hissediyorsanız yapın ve biliyorsunuz ki bu durum sizi biraz sıkıntıya sokmuş diyor. Şimdi burada sakinde kalırsanız diyor, hayrınıza olacak diyor. Burada bir uyarı vermiş. Büyük ihtimal bunlarla alakalı bir karşılaşabilir. Bunlarla bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunların amacı e, sizlerin bulunduğunuz yerden gitmeniz, mutsuz olmanız, minnet etmeniz e, ve burada amaç biliyorsunuz ki kötülük bir kişinin aklına geldiyse, zihniyetine geldiyse her şeyi yapabilir, her şeye kondurabilir. Bunlar kötülükten beslenen insanlar diyebilirim size.
Şimdi siz değerli izleyenlerim, e, bazen böyle e, sıkıntılar olabilir, kaygı yaşadığınız durumlar olabilir. İlahi adalete teslim etmişsiniz, boynu bükük kalmışsınız, bir haber bekliyorsunuz. Boynu bükük kalmışsınız ama bu haber geliyor on beş vakte kadar, hatta bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi böyle bir masada bir konuşmanız var diyor. Ve bu konuşma çok hayırlı ve e, sizi de bu masadan gülerek kalkacağınızı bana gösteriyor. Bu masada büyük ihtimal bir yüzleşme olabilir diyor. E, ve burada sakinde yine kalın diyor. E, ve bir uyarı var burada. Sakinde kalmanız hayrınıza olacak diyor. Yine hane içerisinde laftı, sözlü, e, sizi tahrik etme, belki bir haberin yalan yanlış e, size gelmesi, bir anda hane içerisinin karışabileceğine dair bir uyarı var. Uzak bir yerden bir haber gelip e, sizi ailenizde, yuvanızda e, burada bir tartışmaya, e, bir anda fitne fesatlık yapmaya çekebilirler diyor. Lütfen böyle etrafınızdakilere izin vermeyin. Böyle bir dört vakte kadar selamet diyor Yıldızname. Dört vakte kadar bir selamet diyor. Bu dönem gizlenen sizden ne varsa, e, bakın neyi merak ediyorsanız, neyi düşünüyorsanız ortaya e, çıkmaya başlayacak diyor. Ve gizli düşmanlarınızla, özellikle gizli düşmanlarınızla burada yüz yüze gelecek olduğunuzu, düşmanınızla yüz yüze geleceksiniz. Ama sizi ben biraz tedirgin görüyorum. Bunu da bekliyorsunuz. Bu düşman bir gelsin, derdi nedir, bir konuşalım. Bir nedir bunun amacı? Ee, siz hiçbir şey yapmamışsınız ama bunun kuyruk acısı nedir? Bu düşmanınızla bir yüz yüze geleceksiniz ve e, gerçekten biraz tedirgin olarak bu yüzleşme olsa da e, siz kazanacaksınız. Bunu bir belirteyim. Siz kazanacaksınız. Lütfen e, burada bol bol Fetih Suresi okuyun. Düşmanınıza karşı, mahkemeye karşı, zorluklara karşı. Her akşam bir Fetih Suresi okuyun. Gücünüz yettiğince her akşam düzenli yapın. Bakın görün o zaman neler olacak. Hem de anlamını okuyun. Bunu da belirteyim size. Ama siz kazanacaksınız bu yüzleşmede diyor. Bir arzunuza ulaşacaksınız ve bu arzu çok arzuladığınız, çok istediğiniz ve gerçekten çok da dua ettiğiniz, dualar da aldığınız diyor burada. E, ve bu arzunuza ulaştığınızda da değişim ve dönüşüm enerjisi diyor. E, ve şunu da belirtmek istiyorum ki karıncalar özellikle böyle bol bol bereket olarak bolluğu ve e, bereketi müjdeliyor bize. Yıldızname'den destek alarak da yorumluyorum arkadaşlar. İşinizde, kariyerinizde, atamanızda neyi bekliyorsanız bir selameti e, gösteriyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Hayatınıza ani değişim gelecek. Lütfen değişimi kabul edin. Lütfen değişim sizin de e, gerçekten burada beklemediğiniz bir anda olacak. Değişeceksiniz, duygunuz değişecek, düşünceniz değişecek, haneniz değişecek. Belki de bulunduğunuz yerden farklı bir şehre gideceksiniz ama aniden değişecek. Bunu da belirteyim. Ve e, burada kargaşalar bitiyor. Hane içerisinde kargaşa bitiyor. Hane içerisinde soğukluk bitiyor. Ama biri var sürekli size Asilik yapan, sürekli böyle e, size karşı gerçekten e, konuşması, yaklaşımı sizi biraz çileden çıkartmış gibi. Sanki böyle patlamaya hazır gibisiniz. Ama bu bitecek diyor. Bu kişiye biraz ruhsal olarak, biraz da maneviyat olarak sıkıntılı diyor. Kişinin duaya ihtiyacı var ve bir de o kişiye lütfen sadaka verin. Haneniz için sadaka verin. Ve burada bunu da belirtmek istiyorum. İsterseniz süper teşekkür et tuşundan da yapabilirsiniz. Buradaki destek de e, biliyorsunuz ki ihtiyaç sahiplerine gidiyor. Bunu da ayrıca belirteyim. Sadaka kazayı belayı önler. Sadaka göğüs kafesimizi e, yumuşatır. Bunu da belirteyim. Bu kişi için de bir sadaka verin. Bu kişi iyileşecek ama yaptıklarının da farkına varacak diyor. İş yerinizde bir kaos mu yaşadınız? Ya da yaşanabilir e, ama e, bir yükselmenizi, iyi yerlere gelmenizi engelleyenler var diyor. Aslında sizin ayağınızı kaydırmaya çalışanlar var. Son bir vakittir diyor. Gerçekten çok sıkıntıdasınız ama siz buraya üç vakittir de e, gerçekten üç vakittir de özellikle e, burası için çok emek vermişsiniz ve e, şunu da belirtmek istiyorum ki üç vakittir çok iyi işler başarmışsınız ama finalin sonunda bir sıkıntıyla karşılaşmışsınız. Yaşam alanınızla alakalı da olabilir ama fesatlıklar yapanlarınız çok. Bu kişi gerçekten size fazlasıyla sıkıntı veriyor. Kimlere derdinizi anlattınız, kimlerle konuştunuz, kimi dost bildiniz, düşman gibi çıktı. İşte bunları bir alt edeceksiniz. E, ve hakkınızı da alacaksınız. Kendinizi de ispatlayacaksınız. Siz hayatınıza devam edeceksiniz ama siz devam ederken de artıya geçecek çok güzel işler başaracaksınız. Çok da takdir göreceksiniz. Ama sizin ayağınızı kaydırmaya çalışan, size kumpas, size sıkıntı vermeye çalışan kafa kafaya vermiş iki kişi var. İşte bunları bir alt ediyorsunuz. Bunları alt ettiğiniz zaman yolunuz da açılacak, hakkınızı olanı da alacaksınız diyor. Burada siz değerli izleyenlerim, bazen böyle kendinizi sıkıntıda sıkışmış, sıkılmış, böyle yeri geldiğinde izlemek de istemeyebilirsiniz. Artıya geçeceksiniz ama çok yakında, özellikle çok yakın bir enerji hissediyorum. Biliyorsunuz burada bireysel olmadığı için, kolektif olduğu için çok yakın bir enerji hissediyorum. Burada umutlarınızın yeşereceği ve şu anda e, yani şunu belirtmek istiyorum ki umutlarınız yeşerecek ama e, sanki elinizi neye atsanız, neye niyet etseniz her bir konuda sanki böyle yola çıksanız aksilik, bir yere gitseniz bir sıkıntı, yani e, çok kolay işlerinizde bile zor olduğunu bana gösteriyor.
Bir şeyler var, engel olduğunu hissettirdi bana. Bir diğer yer bakıyorsunuz çok kolay işini hallediyor. Siz bu işi çok zor çözmeye çalışıyorsunuz. Ben bunu şu şekilde hissettim. Aslında umutlarınız yeşerecek ama şunu da belirtmek istiyorum ki nazarın size çok zarar verdiğini görüyorum. Nazar sizi çok etkiliyor ve evliyseniz de çocuklarınıza, size burada gerçekten çok büyük bir zarar verdiğini hissettirdi. Çok yakınınızın özellikle nazarı üzerinizde olduğunu hissediyorum. Ö var, M var, R var, E, E var, H var, V var. E, bu kişinin nazarını çok büyük almışsınız. N, L, K, Z harfi çok net yansıyor. İsminde, soy isminde olabilir. İ de var. E, bir de e, siz değerli izleyenlerin M harfi var. Haneniz korunuyor aslında. Korunuyorsunuz ama nazar bilirsiniz ki çok keskindir. Ve bu nazar sizi biraz gerilettiriyor. E, ve esmer tenlerde bir kadın diyor. Orta boylarda böyle e, göbek hatları olan bir kadının nazarı sizi çok sirayet etmiş. E, bir kızı bir erkek çocuğu olan ya da bir e, kız kardeşi ya da bir erkek kardeşi de olabilir. Ama bir kız bir erkek bu kişinin yanında duruyor diyor. Ve bunun tamamen nazarı sizi sarsıyor diyor. Bu nazarla alakalı lütfen e, üzüm sirkesi çok soruyorsunuz. Üzüm sirkesi, gül suyu, kaya tuzuyla sabah ezanından önce de lütfen böyle bir banyosunu yapın. Sabah ezanından önce bir banyo yapın ve bir de e, bunu haftada böyle üç kez yaptığınızda auranız güçlenir. Aura güçlendiği zaman nazarda büyü de size sirayet etmez. Yıldızınız düştüğü anda çok hızlı sirayet eder. Nazar çok keskindir. Bunu da bir belirteyim. Şimdi bu kişinin nazarı üzerinizde ve e, gerçekten bu nazar sizi sarstığı kadar da iliklerinize kadar da işlemiş. Lütfen e, vücudunuzda saç tellerinizde bazı belirtiler var. Çıbanlaşma gibi, saç dökülme gibi. Eğer ki tahlilleriniz bile tertemiz çıkıyorsa, mesela diyorlar ki bana her şeyim temiz, e, gerçekten değerlerim iyi ama hiçbir sorunum yok ama saçlarım ve gerçekten cildimdeki lekeler, sivilceler arttı diyorsanız bu nazarın e, işaretidir, alametidir. Bunu da bir belirteyim size. Şimdi burada e, çabanız var. <clears throat> Evet, e, emekle beraber bir şifalanacaksınız ama bu şifalanmayla beraber ayağa kalkacaksınız. Nasipler geliyor. Burada istemeler var, tanışmalar, görüşmeler, e, bir anda kararlar da verilecek diyor. Hayırlısı, uğurlusu olsun inşallah. Ve burada aklınızdaki kişiyle alakalı bir niyet aldıysanız sizden e, şu an sanki böyle uzakta bir saklanma gibi, bir kaçış gibi bir enerji hissettim. E, bazı gerçekleri görmemen adına e, kaçmış ve Bu kişi engel de koymuş olabilir. Bunu da bir belirteyim size ve şu an kişi şu an sizden uzakta ya da sizden gizleniyor ya da yüzleşmekten kaçıyor ama gerçekleri görmemeniz adına bu kişi bu hamleyi yapıyor. Ve bu kişi ki sizin arkanızdan bazı işler çevirmiş, size yalan söylemiş ve bu yalan ortaya çıkmasına da